Hoş geldiniz çocuklar. Oturun. Gününüz nasıl geçti bakalım? Güzel uykunuzu alabildiniz mi? Umarım dersime odaklanabilirsiniz. Bugün çok güzel bir konu işleyeceğiz hep beraber. Evet, yerlerinize oturun lütfen. Gürültü istemiyorum. Kesinlikle. Şimdi kitaplarınızı açmanıza gerek yok. Bu dersimizde sadece ben konuşacağım. Siz dinleyeceksiniz. Gerektiği yerlerde notlar alacaksınız. Sizden başka bir şey istemiyorum, tamam mı? Odağınızı bana vereceksiniz, evet. Öncelikle dersimize geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz sınav zamanı yaklaştı. Strese girmenizi istemiyorum. Tabii ki bu cümleyle olacak bir şey değil. Duygusal bir tepki. Ama sadece şunu unutmayın. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Duygularınız sizin elinizde. Bir başkasının değil. Bu yüzden siz gerekli tedbirlerinizi aldınız mı? Gerisi hiç önemli değil. Siz size düşeni yapacaksınız. Çalıştıysanız ve kazanamasanız bile en azından vicdan azabı çekmeyeceksiniz çünkü çalıştınız. En azından bunu sağlayacak sizlere. Şimdi yavaş yavaş dersimize geçeceğiz. Bugün işleyeceğimiz konu dinlerin tarihi. Dinler nasıl meydana gelmiş? Tarihte ilk örnekleriyle birlikte açıklayacağım size. Dediğim gibi notlar alabilirsiniz. Defterlerinizi hatta çıkarın, kalemlerinizi açın. Hazır durumda olun ve dikkatinizi benden ayırmayın. Şimdi din konusu birazcık tehlikeli bir konu bizim toplumumuzda. Biz tabii ki bunu ders olarak işlediğimiz için herhangi bir belirteç kullanmamıza gerek yok. Ama bir toplum içinde genelde fark ettiğiniz gibi din konusunda konuşunca hemen karşıt kutuplar beliriyor ve savunmaya birisi de saldırmaya geçiyor. Kendine böyle bir rol model yapıyor. Bir rolün içine sokuyor daha doğrusu. Bu gerekli mi? Gereksiz mi? Onu tartışacağımız bir durum yok. Sadece bu neden kaynaklanıyor? Onun üzerine konuşulabilir tabii ki. Ama tabii ki bizim şu anki konumuz bu da değil. Biz dinlerin tarihini işleyeceğiz. Şimdi çeşitli dinler var. Size birinizi kaldırıp dinleri, bildiğiniz Bana sayar mısınız desem bir sürü din söyleyeceksiniz. Hristiyanlığından tutun, İslam, pagan, diğer inançlar bir sürü var. Ama fark ettiyseniz hepsinin temel felsefesi iyi olmak üzerine ya da belli ritüeller üzerinde benzerlikler taşıdığını fark edeceksinizdir. Şimdi burada bir kişinin neye inandığı, niye ona inandığı, bunun çürütülüp ya da bunun desteklenmesi üzerine konuşmuyorum ben burada. Sadece belgelere dayalı bir şekilde araştırmalarım sonucu ulaştığım dokümanları sizlere söylüyorum. Burada inancınızı sorgulayacak bir pozisyonda değilim. Kimsenin de bu pozisyonda olmasına izin vermeyin. Evet, artık başlayalım. Şimdi aslında size çok ilginç bir şey söyleyeceğim ben. Din konusunda. Dinlerin doğuşunu sağlayan etkenin sizlere rüya olduğunu söylesem bana ne tepki verirdiniz? İlginç değil mi? Aslında olay şöyle başlıyor. Şimdi buradan çıkalım. İlk zamanlara gidelim. Bilimin olmadığı, henüz hiçbir teorilerin açıklanmadığı, insanların kendilerini bile yeni keşfettiği zamanlara gidelim. Böyle bir zamanda sizin çok sevdiğiniz birisi vefat ediyor diye düşünün. Tamam, üzülüyorsunuz falan. Sonra gece oluyor, uyuyorsunuz, bir bakıyorsunuz. O çok sevdiğiniz kişi karşınızda duruyor. Onunla sohbet edebiliyorsunuz. Olduğunuz yerden çok uzaktasınız. Allah Allah, çok tuhaf. Sonra uyanıyorsunuz. Ben ne yaptım ya? Benim o sevdiğim kişi yaşıyor. Biz onunla sohbet ettik diyorsunuz. Ben başka bir yerdeydim, şimdi buradayım. Nasıl oluyor diyorsunuz. Sonra düşünüyorsunuz ki demek ki bedenim dışında başka bir şey de var ortada. Yani ben başka yerlere gittim, konuştum, sohbet ettim. Ölen o sevdiğim tekrar yaşıyor bir yerlerde ve ayrılmamış burada bir yerde. Sonra düşünüyorsunuz ki o zaman bedenim dışında bir şey daha var. O da ruh diyorsunuz. Ruh kavramı doğuyor bir anda. Neden? Çünkü rüya kavramını daha bilmiyoruz. Bilimsel olarak kimse bunu kanıtlamamış, hipotezler konulmamış. Siz böylece bir ruh kavramı olduğunu düşünüyorsunuz. Pratikle bunu öneriyorsunuz kendinize. Böyle bir sav.
Daha sonra bitmiyor. Tamam, benim sevdiğim kişi yaşıyor ya da sevmediğim kişi hala hayatta. O zaman bu bana zarar verebilir. Benle konuştuğuna göre bana zarar da verebilir diyorsunuz. Ve bu topluma yayılıyor. Toplum toplu olarak kendilerine zarar gelmesin diye adaklar adamaya başlıyor ölen kişileri adına. Ritüeller doğuyor. Ve dinin ilk karıntıları meydana geliyor. Bu anlattığım şey canlandırmacılık olarak geçiyor tarihte. Adı animizm. Dinlerin ilk bildiğimiz anlamda olmasa da ilk toplumsal olarak adak adama ve canlandırmacılık olarak bir ruh kavramının ortaya atılması bu şekilde başlıyor çocuklar. Daha sonra farklı dinlerde buna benzer adak adama, ruh kavramı, öbür dünya, bu dünya, beden dışı deneyimler peşi sıra geliyor. Bu anlattığım tamamen bir kültürel yaşayış biçimi. Aslında tam anlamıyla bir din olarak değerlendiremeyiz tabii ki. Ama dinlerin temel yapısını, yani şöyle düşünün. Din dediğimiz olgu bir insansa bu yaşayış biçimi olarak söylediğimiz animizm bir kıyafet olarak ilk şeklini alıyor aslında. Notlarınızı umarım almışsınızdır. Evet. Bugünlük sizleri fazla yormayacağım. Sizlerin sormak istediği başka konular var mı? Çekinme, sor. Varsa sorun. O zaman dersimiz bitmiştir. Bitmiştir. Bitmiş, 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 bitmiş. Bitmiş, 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 bitmiş. Şimdi sizden yapmanızı istediğim şey, sıraya kafanızı koyup gözlerinizi kapatmanız ve kendinizi daha öncesi o zamanda hissetmeniz. O insanların bakış açılarıyla, koşullarıyla o anı değerlendirmeniz. Bakalım sizin aklınıza başka hipotezler çıkıyor mu, geliyor mu?